Korku evine benimle birlikte gelecek şanslı ismi arıyorum. Koş. Böyle kültürlü. Merhabalar beyefendi, nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Röportaj videosundayız da. 3 soruluk bir anketimiz var. Eğer 3 soruluk anketimize doğru cevap verirseniz müsaitlik durumunuzda Çekmeköy Taşdelen Korku Evi'nde hep beraber ekipçe siz de bize eşlik ederek sizi misafir etmek istiyoruz. Ardından Esenyurt'ta şanslı evde konuğum olacaksınız.
Olabilir.
Sercan Bey, heyecan var mı?
Var. Burası için bayağı güzel şeyler duydum. Türkiye'nin en iyisiymiş. Girip göreceğiz. Bakalım.
Ben de öyle duydum ve gerçekten gelirken tüylerim ürperdi.
9 oda 2 tünelden oluşan bir şey. Türkiye'de tek. Temaslı temas seçenekleri tamamıyla size ait. İsterseniz temaslı girebilirsiniz. Az, orta, yüksek. Temaslı da girebilirsiniz. Temassız da girebilirsiniz.
Biz temaslı seviyoruz.
O İlk başta köpeğimiz sizi ormanda koruyor.
Temaslı gireriz büyük ihtimalle.
Orman oyunumuz bulunuyor ama köpeğimiz sizi koruyor ormanda. Yani ormanda tabii hepsi eğitimli.
Eğitim verdiniz mi?
Bütün hayvanlarımız eğitimli. Fare de olsun, yılan da olsun, köpek de olsun. Bütün hayvanlarımız eğitimli. Dedik bir farklılık katalım. Canlı hayvanlarımızı katalım dedik. Canlı hayvanlarımız şunlar. Lağım faresi, hamster faresi, piton yılanı, köpek gibi oluşuyor. Tema gerçek, hepsi canlı ve gerçek.
Gerçek mi hepsi?
Piton yılanı da olsun.
Ben şimdi naneyi yemedim mi?
Piton yılanı da olsun, lağım faresi de olsun, hepsi gerçek. Köpeğimiz de olsun. Size hiçbir şekilde zarar yok. Ne siz onlara zarar verebilirsiniz ne de onlar size zarar verebilir. Aşağıda ormanda oyunumuz başlar. <clears throat> Arabaları oraya park edersiniz. Oradan buraya müzik sesiyle ve ışıkla beraber yukarı doğru çıkarsınız. Hiçbir yerden korkmayan artık bize öyle geliyorlar, anladın mı? Geliyorlar buraya. Yani bitirebiliyorlar mı diye sorarsan <laughs> kimse bitiremiyor.
Wow, ya bu resmen şey gibi oldu, böyle meydan okuma gibi.
Meydan okuma.
Gerçekten kendine güvenenler varsa bana ulaşsın. Taşdelen Korku Evi'ne ve meydan okusun. Rezervasyon mu alıyorsunuz sanırım?
Tabii rezervasyon kuruyorsunuz. Dediğim gibi bitirebilirseniz helal olsun derim. Ama bitirebileceğinizi sanmıyorum. İddialı mı izlersen %100 iddialıyım. Oyunumu çok zor bitirirsin. Bitirebilirsen de artık nasıl çıkarsın onu hiç bilmiyorum.
Ben yine bayılır bayılır çıkarım bir şekilde.
Aynen, nasıl çıkarsın nasıl çıkarsın.
<laughs>
Hadi aslanlarım, size güveniyorum.
Vurmadım ki. Canım acıdı.
Arkanızda bir üçgen ağaç var. Üçgen ağaçta da bir tane anahtarı var. Anahtarı bul. Arkanızda.
Ne diyorsun dayı? Bir dakika daha.
Yol için ormana ağaçlarda anahtar var. Anahtarı al.
Bir dakika.
Aç şu anahtarı gör.
Üçgen aç.
Gözlük ver. Önündeki ağaç.
Bir dakika.
Gel. Gözlüğü yerde kapı aç.
Bunu açıyorsun. Nerede lan, aldın mı? Bak şuradan bir yerden çıkacak ha. Aldın mı?
Yerde kapı kaldır.
Aldın mı? Aldım.
Anahtarı aç.
Nerede? Aç.
Bak. Betül koru gözcümüz ol. Betül lan gözcü ol.
Gözetle! Gözetliyorum.
Oha.
Fırsatçılık yapma oğlum, çek elini kızdan.
Moruk en arkadan giden ölüyor. Dur. O yapma.
Yavaş yavaş yavaş.
Dayı dur.
Dayı mayı ezel çekiyor sanki burada amına koyayım.
Al bunları al. Lan bunları al salak. Bak zor ineceğim yapma. Kapıyı
Bu ne dayı ya? Soktuğumuz oyunu sikeyim ya. Belanızı sikeyim, çabuk kapat kapıyı.
Kapıyı mı?
Hayır lan. Ya.
Kuralları
Ne?
Kuralları oku.
Ne kuralları okuyun diyor.
Nerede?
Ekmek kuralları.
Nerede yazıyor?
Burada burada.
Şişman karşında kuralları.
Ya
Karşıda duvarlar asılı be.
Oğlum nerede lan?
Aha.
Ha.
Tapmak ve sarılmak yasaktır. İçerideki huzuru ve sistemle temas etmek ve hakaret, hakaret etmek.
Görevler bak ben size
Ne?
Görevler her kim seçilirse o kişi yapmak lazım. Kim seçici geçirmek onu sen yap. Görev belli.
Ne yazıyor oğlum? İstediğim gerekli anda
Ayrılın birbirinizden.
Elektroşok diyor. Eşyalar buraya.
Yeryüzüne temas etme artık. Bir daha temas edersen seni çok manyak yaparım.
Bana mı diyor?
İsim soy isim yaz.
Nerede soy ismi diyor?
Aç isim soy isim. Al. Bak burada yazmışlar gördün mü? Al oradan. Temiz al.
Aa 5 lira koymuşlar.
Hadi hadi hadi. Ver bana.
Ver ver ver.
Tamam bir tanesini yazıyorum bir tanesini. Bırak. Bir şey kapatma.
Dayı. Oha.
Emir, Tahtacı.
Bırak. Bırak işlemleri
Şey yap, kartına imza atın. Kardeşinizin kartına imza.
Amına koyayım ya.
Benim telefonumu cüzdanımı bıraktınız mı? Kanka bu arada bir şey söyleyeceğim. Yılan mağarası var.
Hiç demiyorum. Öyle şey olursa belanı sikerim seni.
Vallahi Yok yapacak bir şey yok. Biz yandık gitti soyettin.
Ananın amı.
Ettiler. Çocuklar ortalıkta perişan, baba baba diye bağırıyorlardı.
Birader oraya gidecek. Çok masraf diyor. Kaçın gelin diyor.
Kaçalım mı?
Ben sana hiçbir şey söylemedim. Sana söyledim, arkada kalan çok yer koy.
Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Salla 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 titre.
Odanın ortasına gel! Odanın ortasına gel! Odanın ortasına gel!
Buradan geldik.
بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء.
Ya ben geçemem buradan.
Sen tabii geçemezsin oradan.
Lan kilit.
Sen de geri gel.
Geri geldim. Dayı.
Size kötü bir haberim var.
Ne?
Kötü haber, bu odadan sonra hepiniz teker teker ayrılmaya başlayacaksınız.
Ne diyor? Ne? Hayır abi.
Tükürün ulan!
Ne dedi bir dakika?
Abi hayır ya.
Duymadım.
Adam diyor hayır.
Bu odadan sonra hepiniz teker teker ayrılmaya başlayacaksınız.
Hayır
Hepiniz teker teker görevlerden geçip teker teker istedikler çekeceksiniz.
Önümü göremiyorum ya.
Ya bir sus da dinleyelim geri zekalı sus bir.
Duymuyorum.
Bazılarınızı birinizi diri diri mezara gömeceğim.
Ananı.
Birinizi diri diri tabuta gömeceğim. Yatağa bağlayacağım. Masaya bağlayacağım. Hepinizin canını çok fena yakacağım.
Nereden gideceğiz dayı?
Abi susak enzin karıyı çekil kenara amına koyayım.
Dur bir dinle. Hepinizin suratına fare koyacağım.
Oha. Ya hayır abi ya.
Evet aşkım.
Abi.
Fare suratında 5 dakika gezecek. Fare bütün vücudunda 5 dakika
Ödüm patladı galiba.
gezecek. Merhaba. Yılanın suratında 5 dakika gezecek. Yılanın bütün vücudunda 5 dakika gezecek.
Niye, ne oldu? Bir dakika, bir dakika.
O yüzden bir kişi çıkar, herkes çıkar.
Bir dakika, ciddi bir şey var. Bir dakika, ne oldu?
Dur. Daha ne yapacağımı şu an.
Bir dakika, dizine ne oldu?
Dur. Dur. Anladım.
Dur bir
Bir kişi çıkar, herkes çıkar.